Sıcak bir başlık, K P S S ile ilgili inceleme tamamlandı. Sonuçlar on beş güne kadar paylaşılacak. Şimdi ayrıntılar için Ankara'ya uzanıyoruz. A Haber ekibinden Özkan Özcan notlarıyla karşımızda. Özkan, söz sende.
Teşekkürler Banuel. Evet, otuz bir Temmuz'da K P S S sınavı vardı. Ancak soruların çalındığı iddiasıyla o sınav iptal edilmişti. Bir yandan e, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmış. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ta, ta, tarafından da e, Devlet Denetleme Kurulu devreye girmişti ve o soruların çalındığı iddiası ile ilgili soruşturma başlatılmıştı. Bir yandan da Yükseköğretim Kurulu o e, soruların sızdırıldığı iddiasıyla başlatılan K P S S ile ilgili incelemelerini e, tamamladı. YÖK Başkanı Erol Özvar da e, bu konuyla ilgili incelememizi tamamladık. Önümüzdeki günlerde genel kurulumuzdan geçecektir ifadelerini kullanmış oldu. İncelemenin sonuçlarını da on beş güne kadar paylaşacağız ifadelerini kullanmış oldu. Tabii ki yeni sınav on sekiz Eylül bu, bu pazar gerçekleşmiş olacak. Yeni sınav tarihi belirlenmişti. Bu soruların sızdırıldığı iddiasıyla ilgili de e, ÖSYM Başkanı Halil Halis Akgün görevden alınmış. Onun yerine de Profesör Doktor Bayram Ali Ersoy göreve getirilmişti. Tabii ki Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da konuyla ilgili soruşturmasını devam ettiriyor. Suç duyurusu üzerine de sahtecilik, kamu aleyhinde dolandırıcılık ve görevi kötüye kullanma suçlarından soruşturma başlatılmıştı ve o soruşturmada ayrı bir şekilde devam ediyor ama Yükseköğretim Kurulu K P S S iddialarıyla ilgili incelemelerini tamamladı ve on beş gün içerisinde de kamuoyuyla paylaşmış olacağını bir kez daha altını çizelim ve sözü tekrar size bırakalım Banu El.
Özkan, çok teşekkür ediyoruz paylaştığın bilgiler için.